Tamam.
Başlayalım mı?
Arkadaki sesler için çok özür dileriz arkadaşlar. <gasps> Arabalarda top kaldı. Hadi yapın. Ne güzel attınız. Şöyle çekiyorum. Hayır hayır. Ali çık çık, video çekiyorum. Biraz yaklaşın.
Gel gel. Hadi çık. At. Geç.
Beni arkadan görürsünüz inşallah.
Yusuf oha.
Bu da benim. Hadi başlayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün voleybol oynayacağız.
O video çoktandır başlamış ki. Biraz az önce video çektiğimde alıştırma yapıyorlarmış. Gidiyor arkadaşlar. Aha buradalar. Hop. <sighs> Bu arada video şu anlık bir dakika oldu. Ne zaman bitireceksiniz?
Ya biz çok oynayacağız.
180 saniye olduğunda bitirin. 180. Bak öyle bak, tamam mı? Bakın bu benim kardeşim. Hayır. Nasıl dur? Kaçtı arkadaşlar, top yola kaçtı.
At.
Bak geliyor arkadaşlar, yola kaçtı. Hoppa. Güzel atıştı arkadaşlar bu arada. Video bu arada bitiyor.
At hemen.
3 dakika var. Yani 3 dakika değil de 1 dakika var. Ben size video bittiğinde söylerim. Tamam mı? Ama sanki bitiyor gibi. Arkadaşlar 2 dakika dur. Heh.
Yusuf yere at ben.
Hadi hadi. Video bitti arkadaşlar.